Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle gördüğünüz gibi hindi lezzetini deneyeceğiz arkadaşlar. Şöyle Bahar'ın canım çekmişti hindili lezzeti diyor. İçinde ne var derseniz arkadaşlar, enginar var. Şöyle işte tadına bakalım. Şu enginarı, şu da hindisi. 15-20 lira arası bir şeydi arkadaşlar. Yani çok iyi bir şey beklemeyin. Normal. Puanlamasını videonun altına yazacağım arkadaşlar. Kanalımı takip edip videomu beğendiyseniz bana destek olmuş olursunuz. Çok sevinirim. Şimdiden elinize sağlık. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. İyi günler.
Bunu kaldır.